Ay, şşş. Ay, şşş. Biri bana yardım etsin ne olur. Aa, bu ses ne lan? Ana, küçük zombi sesini duydum sanki. Lan bu da ne? Yardım edin bana, kurtarın beni, imdat. Ana, mutant zombiler.
Gelin lan buraya. Zombilere ne yaptınız ha siz?
Zombiler mi? Ana, biz hiçbir zombi tanımayız etmeyiz. Lan oğlum, sen mi getirdin lan bunları? Vallahi billahi benim haberim yoktu baba. Ana, seni kurtaracağım oğlum, bekle orada. Canım arkadaşım, sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır. Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir. Yorum atan da örümcek adamdır. Hiçbir şey yapmayan da noob'tur noob. Onun için abone olup like atmayı unutmayalım. Kapının önü mutant zombi dolu arkadaşlar. Ana geliyor mu oğlum? Ana Allah, etrafım sarıldı.
Yakalayın şu zombiyi. Getirin onu bana.
Anlaşıldı patron. Gel lan buraya zombi, kaçamazsın.
Baba kapıyı açacağım sana, evimin önüne gel. Anne evin önündeyim zaten. Senin kapın neydi? Önde baba, önde. Lan ben oraya kadar nasıl geleyim? Lan çekilin lan buradan. Vallahi ulaştım. İyi misin baba? Neyse lan, çok kötüyüm. Şu etrafımıza baksanız arkadaşlar. Mutant zombiye sarmış durumda. Bir şey yapmalıyız. Ne yapacağız ki baba? Benim evimde hiçbir şey yok. Nasıl yok la, kılıcın mılıcın hiç mi yok? Anne ne dandirik bir evin var la senin.
Hemen teslim olun. Teslim olmazsanız burayı yıkacağız.
Ne oğlum, biz size bir şey yapmadık ki. Ne istiyorsunuz lan bizden? Gidin lan buradan. Gitsenize lan.
Siz bize ihanet ettiniz. İhanetin bedeli ağırdır.
Anne biz size o kadar teklif sunmuştuk. Yeni bize katılın diye ama katılmadınız. Oğlum benim bir fikrim var. Ne yapacağız? Benim evimin altında silahlarım vardı. Eğer o silahlara ulaşabilirsek bu mutant zombilerden kurtulabiliriz. Şimdi atla. Giyiyorum. Koş oğlum koş.
Yakalayın şunları. Eve girmelerine izin vermeyin.
Anne girdim vallahi, ne desin oğlum? Çekilin yoldan.
Aferin sana.
Bizden kaçamayacaksınız. Anladınız mı?
Ana sen nasıl bana vurabiliyorsun la? Oğlum aşağı in. Ana nasıl vuruyorsun la? Ne bileyim oğlum la.
Hayır, bu olamaz.
Oğlum dikkat etsene lan. Burası ultra güvenli yeraltı geçidi. Dur şu merdivenleri kırmam lazım. Tamamdır. Karşıdaki kapıya mı ulaşacağız? Evet oğlum, ona ulaşmamız gerek. Atla şimdi bloğun üstüne. Uaa! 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 Lan ben düştüm ha. İyi misin? İyi olacağım oğlum, bekle orada. Ya Allah bismillah, atladım işte geldim. Vay canına, neler varmış burada. Oğlum benim her şeyim var la. Şimdi şu elmas kuşanalım. Sandığımızdan da silahlarımızı alıyorum arkadaşlar. Baksanıza silahımız falan her şeyimiz burada la. Ona TNT'lerim de var. Bu TNT'lerle ne yapacağız? Eğer ki mutant zombileri durduramazsak TNT saldırısı yapacağız. TNT son umudumuz olabilir. Aynen öyle. Haydi şimdi onlarla savaşalım oğlum. Kimin patron olduğunu gösterelim anne. Ay, yanıyorum la. La merdiveni koy. Dur la dur, koyacağım ha. Merdiven ne dedi la? Hep burada. Çekil kenara oğlum, şimdi koyuyorum, çık. Anne şunu da attım la şuraya.
Size teslim olmanız için 10 saniye.
Baba çatıya çıkalım. Anne haydi oğlum.
5, 4, 3, 2, o ne lan?
Mama saldır. Alın lan size.
Hayır, bu olamaz. Oha, bu silahlar çok güçlü.
Aşağı inelim mama. Uaa! TNT saldırısı. Oğlum patlat TNT'yi.
Aa, bizi yenemeyeceksiniz.
Görürsünüz siz. Uaa! Oğlum bana yardıma gelmelisin. Burası çok kalabalık. Geldim işte. Uaa!
Hayır. Aa, sizi hainler. Bu silahlar bizi durduramayacak. Aa!
TNT bombası. Ana binde 2-3 tane TNT patlatacağım arkadaşlar. Alın lan size. Uaa!
Aa, TNT'lerden kaçın mutant zombiler.
Ana beni sıkıştırdılar la bunlar. Hadi baba sayıları azaldı, onları durdurmak Evet oğlum, hani TNT evin önünde patlatma la, evimiz patlamasın.
Aa, siz canımızı çok sıkmaya başladınız.
Allah sana TNT, anne TNT şöyle koydum, alından bakayım.
Aa, TNT'den uzak durun. Aa!
Mama bu böyle olmayacak, eve kaç. Başka bir şey düşünmeliyiz oğlum, gel takip et beni. Koş mama koş. Gelsene oğlum, ben seni koruyorum.
Gel lan buraya küçük zombi. Aa!
Lan arkadaş saldırıyorlar. Eve girsene. Lan girdim işte, hala giremiyorum lan, izin vermiyorlar. Sen görürsün ha. Son anda girdim. Ne yapacağız baba, daha dışarısı kalabalık. Oğlum sayılarını epey bir azalttık. Haydi son kez dışarıya çıkıyoruz, hepsini yok et.
Aa! Siz göreceksiniz. Mutant zombi sürüsü geliyor. Aa!
Demek öyle ha. Allah sana da.
Hayır.
Burası temizlendi baba. Evet oğlum, bir tane bile mutant zombi kalmadı.
Tüm mutant zombiler beni dinleyin. Dostlarımıza yaklaştık, onlara destek vermeliyiz.
Öylesin patron. Zombi baba ve küçük zombi bu ihanetin bedelini ödemeli.
Onları durdurmalıyız.
Durduracağız zaten. Hadi yola devam edelim.
Oğlum sana şimdi planımızı anlatacağım. Bak şimdi bu obsidyenleri görüyorsun. Eğer ki bir mutant zombi daha vakasıyla karşılaşırsak dünyayı bu TNT'ler sayesinde yok edeceğiz. Dünyayı niye yok ediyoruz baba? Tek yolu bu oğlum. Gel eve girelim. Ama ben dünya yok olsun istemiyorum. Manine manine. <laughs> Oğlum mutant zombilerden kurtulmanın tek yolu bu.
Çıksanız alan dışarı, gelmeyeceğimizi mi düşündünüz?
Çıkın lan dışarı ihanetçiler sizi.
Mama geldiler. Oğlum çatıya çık ve onlara son gücümüzle saldıracağız. Alın ulan size.
Aa, görürsünüz siz. Bizi kimse yok edemez. En güçlüsü mutant zombi.
Saldırmaya devam et baba. Anne bunlar beni çukura düşürdü.
Bizden kurtulamazsınız. Bunu anlayın. Kimsenin bize gücü yetmez.
Görürsünüz lan siz.
Oğlum TNT falan patlat, ana bir şeyler yap, anda patlattım.
Bu TNT'lerle bizi durduracağınızı sandınız. Aa!
<laughs> Bayağı bir patlattık. Şimdi planımızı devreye sokalım. Ana dur, ben obsidyenden bir kule gibi bir şey yapacağım bizi korusun diye. Lan çekilin lan zombiler. Baba ben zombileri uzak tutacağım, sen kuleyi inşa et. Ana tamam da şunları bir yok et.
Hayır! Kuleyi inşa etmelerine izin vermeyin. Onları durdurun.
Hadi baba başarabilirsin. Anne çok az bir şey kaldı. Şurayı da şöyle kapatayım şöyle. Oğlum içeriye gir.
Hayır, buna izin vermem.
Yürü git lan. Kapat baba kapat. Kapatıyorum kapatıyorum. Ay çok az bir şey kaldı. Tamamdır. Kule inşaatımız bitti arkadaşlar. Görüyorsunuz kulemiz vallahi acayip güzel oldu. Şimdi artık tüm TNT'leri etrafa yığabiliriz baba. Aynen öyle oğlum, sakın TNT'leri patlatma, sadece dizeceğiz. Her yere koy.
Hayır, o TNT'leri koymanıza izin vermeyiz.
Durdurun onları mutant zombiler. Aa!
Hayır.
Anne oğlum hadi TNT'leri diziyor mu? Diziyorum baba, koy yeri. Anne koyuyorum işte.
Bunu yapamazsınız. İzin vermeyiz.
Hadi lan orada sizin izin isteyen mi var? Hani arkadaşlar büyük bir patlama olacak burada. Şu TNT'leri de şöyle aşağılara da koyuyorum iyice patlasın diye. Tamamdır, bu kadar TNT yeter arkadaşlar.
O TNT'leri patlatamazsınız.
Hadi inden oradan patlatırız. Baba kulenin içine gir. Geliyorum oğlum, bekle. Tamamdır, başardım. Kapat kapat. Kapadım. Hazır mıyız? Patlat baba. Patlattım, kaç oğlum kaç.
Hayır, bunu yapamazsınız. Aa!
Ana Nuriler. Dünya patlıyor. Ana. Oğlum dur lan orada. Lan iyi misin? <laughs> Alın lan size. Geldim. Lan bunlar yok olmamış mı hala? Hepsini yok ettik baba. Ana bu TNT'ler işe yaradı arkadaşlar. Geliyorum oğlum.
Mutant zombilerden kurtulduk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda mutant zombilere karşı kendimizi korumaya çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onlara da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.